Merhaba sevgili dostlar. Yine El Analizi Nasıl Yapılır video serimizin üçüncüsünde birlikteyiz. Kısa videolar serisinde bu sefer size ne anlatacağım? Bu sefer yine önümde bazı örnekler var. Onlarla ilgili konuşacağız. Aynı zamanda bir sonraki videoda mailden gelen sizlerin yolladığı ellerinize bakıp yine onlar üzerinden yorumlar yapmaya çalışacağız. Ama burada önemli, basit görünen ama benim için önemli olduğunu düşündüğüm bir konu üzerinde sizi bilgilendireceğim. Şimdi hızlıca hemen konuya geçelim ve ellerimizi paylaşalım. Evet, şimdi Paint'ten sizin için böyle bir dosya hazırladım. Ben de hemen şu köşedeyim. Bunu büyütebiliyor muyum? Galiba yok. Şimdi dikkat ederseniz burada dört tane el var önümüzde ve bu ellerin, bu dört tane elin farklı, yani ortak noktaları el olmaları, insan eli olmaları ama ellerin görünüşleri çok farklı. Şimdi en soldan başlayalım. Bakın şöyle biraz sola kaydıralım. Ha. Şimdi şöyle kenarlarını çizecek olursam avuç içine dikkat etmenizi istiyorum. Avuç içinde böyle bir şekil oluştu. Bakın bir yanındakini yine aynı şekilde çizmek istersem böyle bir şekil oluştu ve en son şu üçüncüyü çizmek istersem böyle bir şekil oluştu. Yine en sağdakinde de daha kare. Herhalde gözünüz alışmıştır. Bakın daha kare, en sağda kare, onun bir solunda dikdörtgen, onun bir solunda kare dikdörtgen arası bir şekil ve en solda yeniden bir kare. Bakın en sağda ve en solda kareler var. Ortada sağda daha uzun ve dar bir avuç içi varken sol tarafında biraz daha ne geniş ne dar, ne uzun ne kısa bir şekil var. Elleri incelerken çok çok önemli bir detaydır bu. Bir insanın avuç içinin, avuç içi yapısının şekli. Kare mi yoksa dikdörtgen mi? Buradaki gibi. Bakın bu ikisi. Kare ve dikdörtgen arasında nasıl bir fark var? Kare daha çok yerleşik düzene uymakla ilişkilidir. Yani bu insanlar kuralcı, fiziksel çalışmaya yatkın, belli rutinleri olması gereken ve o rutini takip etmesi gereken kişilerdir. O yüzden bu kadar geniş, özellikle şu sağdaki ve soldaki iki tane e, kare avuç içini gördüğünüz insanların fiziksel olarak da çok yoğun bir şekilde çalıştıklarını görürsünüz.
Fiziksel çalışkanlık kişinin avuç içiyle ilişkilidir. Avuç içimiz bize nasıl bir çalışma ortamına ya da nasıl alışkanlıklara eğilimli olduğumuzu gösterir. Burada e, şeydeki üçüncü sıradaki bu dikdörtgen avuç içini gördüğünüz zaman kenarlardan daha dar. Fiziksel enerjim çok yok diyor. Fiziksel enerjim çok yok. Özellikle kare değil ve dikdörtgene böyle daraldığı zaman avuç içi böyle kenarlardan daraldığı zaman dışarıdan etkilenmeye de açığım diyor. Dolayısıyla daha hassasım, daha zihinsel çalışmalara yatkınım, hatta daha duygusalım diyen bir el tipi. Ama köşelerdeki eller dikkat ederseniz daha kare avuç içleriyle bunlar daha fizikselim, daha mücadeleciyim ve derinin dokusuna bağlı olarak genelde dışarıdan etkilenme, hassasiyet deri dokumuzun inceliği ve kalınlığıyla ilişkilidir. Yine onlar da diyorlar ki kalın olarak görüyoruz derilerini de. Onlar da bize daha duyarsız, duyarsızlık değil de daha e, dayanıklıyım. Daha e, fazla güneşte kalabilirim. Daha fazla fiziksel çalışabilirim. Daha fazla sıkılmadan oturabilirim diyorlar. Ya da fiziksel olarak spor yapabilirim diyorlar. Ama diğeri bize diyor ki rutinleri oluşturmakta. Yani bunları kare gibi düşünürsek, nerede bunun ucu? Heh. Bunları kare ve dikdörtgen gibi düşünürsek, kareler daha pratik, daha rutin oluşturabilen, daha alışkanlıklara yatkın, yeniliğe kapalı insanlardır. Dikdörtgen avuç içi olan insanlar daha duyarlı, daha fiziksel olarak daha zayıf, zihinsel olarak daha aktif, duygusal olarak daha aktif, daha hayalci insanlardır. Kareler daha gerçekçi, dikdörtgenler daha hayalci. Kareler rutin oluşturabilirler ve daha pratiktirler. Dikdörtgenler rutin oluşturmakta veya belli düzenleri devam ettirmekte daha fazla zorlanırlar. Fiziksel güçlerini kullanmakta daha fazla zorluk çekebilirler. Yine burada parmakların uzunlukları, parmakların incelikleri ve kalınlıkları, avuç içindeki çizgiler, tabii oradaki tepelerin şişkinlikleri kişisel özelliklerini daha da detaylandıracaktır. Ama özellikle bu videonun konusu bir kişinin daha mı gerçekçi yoksa daha mı hayalci olduğunu anlamanıza yardımcı olmaktı. Eğer dikdörtgen avuç içi olan birini görürseniz onlar etraflarından daha hızlı etkilenebilen, daha hızlı hayatlarında değişiklik yapan ya da odaklanmakta zorlanan insanlar olacaklardır. Avuç içi ne kadar kare ise daha disiplinli, daha çalışkan, daha mücadeleci, hatta daha spor, sporcu ya da böyle fiziksel gücünü kullanarak çalışan insanlar olacaklardır.
Sorularınız varsa lütfen yorumlardan yazmayı unutmayın. Yine bu üçüncü videoydu. Diğer videolarda kanalımdan izleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görmek istediğiniz içerikleri yorumlara lütfen yazın. Görüşmek üzere.